Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir tren videosuna hoş geldiniz. 33 binliğimiz gidiyor, iyi seyirler. Şefim, görüşürüz. Kulağımı Şefim kulak patlatan korna istiyor. Görüşürüz. Ve gitti arkadaşlar Rüveyda. Efsaneydi. Trenimiz geçti Niğde Sasa'da. Bay bay hadi. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi günler. Arkadaşlar bir dahaki videomda görüşürüz. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Şöyle göstereyim arkadaşlar, trenimiz gidiyor. Beğenmeyi unutmayın. Trenimiz gitti. Bay bay hadi. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi günler arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.